KYK yurdu kimlere çıkar sorusu başvuru işlemlerini tamamlamış ve sonuçların açıklanmasını beklemekte olan birçok öğrencinin merak ettiği sorular arasında yer alıyor. KYK yurtlarında öncelikli olan kişiler araştırılıyor. Şehit çocukları, devlet korumasında olanlar, milli sporcular, gönüllü güvenlik koruyucusu olarak çalışanlar ve diğer kişiler gündemde. KYK yurtları ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine tahsis edilmektedir. Yurt başvurusunda bulunan öğrenciler maddi durum, aile durumu ve okuldan yerin uzaklığı gibi çeşitli kriterlere göre değerlendirilir. Peki KYK yurtlarında öncelikli olan kişiler kimlerdir? KYK yurt yerleşiminde bazı öğrencilere öncelik tanınır. Şehit ve gazi çocukları %40 engelli olanlar, devlet koruması altındaki öğrenciler, milli sporcular gibi özel durumlara sahip öğrenciler öncelikli olarak yurtlara yerleştirilir. Ayrıca bu yıl evleri hasarlı olan öğrenciler de öncelikli gruba dahil edilmiştir. Bu özel durumlar yurt başvurularında doğrudan yerleşim avantajı sağlamaktadır. Daha fazla bu tarz güncel KYK yurt videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.